dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihlerinde yapılacak olan kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan adaylığını açıklayan Özgür Özel destek turlarına devam ediyor. Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Teşkilatı'nı ziyaret etti, partilerden destek istedi.
Ben hem meslek hayatım boyunca Türkiye Eczacıları Birliği yöneticiliğinde Zonguldak'a çok gelen, bundan önceki dönemlerde de Zonguldak'a her geldiğinde büyük bir memnuniyetle koşa koşa gelen ve Zonguldak'ta gördüğü ilgiden çok memnun olan bir siyasetçiyim. Bugün de öyle oldu.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Özgür Özel, Filistin'de her gün yüzlerce kişiyi bombalayarak soykırım uygulayan İsrail'in saldırılarını, Hamas bir terör örgütüdür ve İsrail'le Filistin'de çatışmaların olmadığı, durmuş olduğu bir süreçte bir gece yarısı sivillere yönelik roketli saldırılar bu süreci başlatmıştır şeklinde yorumladı.
Maalesef Filistin'den her gün yeni kayıplar, yeni sivil kayıplarının haberleri geliyor. İsrail, Hamas terör örgütünün başlattığı ki Tayyip Erdoğan tarafından Hamas'ın bir terör örgütü kabul edilmemesini tamamen reddediyoruz ve son derece son derece utanç verici, Türkiye açısından da son derece utanç verici bir yaklaşım olarak değerlendiriyoruz. Hamas bir terör örgütüdür ve İsrail'de, Filistin'de çatışmaların olmadığı, durmuş olduğu bir süreçte bir gece yarısı sivillere yönelik roketli saldırılar bu süreci başlatmıştır. Hamas'ın bir terör örgütü olması ve İsrail'i sivillere hedef almış olması, ardından İsrail'in başlattığı devlet terörünü ne asla mazeret olamaz. Ve İsrail'in devlet terörünü de Hamas terörünü de dünyanın neresinde olursa olsun, gerekçesi ne olursa olsun tüm terör eylemlerini ve sivillerin canına kasteden her türlü eylemleri, eylemi kınıyoruz ve buradan bir kez daha hem Filistin'e barış diliyoruz, hem bütün dünyaya barış diliyoruz ve bundan sonraki süreçte daha fazla böyle acı haberler almamayı ümit ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Özgür Özel yaptığı konuşmada partide değişim olmazsa ağlamaya devam edeceklerini belirtti. Zonguldak'tan Türkiye'deki bin iki yüz delegeye seslenen Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu'nun herkesten gizli olarak protokol yaptığını, sağcı danışmanlar atadığını ve mevcut partinin yüzde yirmi beş oyunu artırmak yerine küçük sağcı partilerle ittifak yapmayı tercih etmesinin yanlış olduğunu ifade etti.
Bugün Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi uzun süredir yüzde yirmi beşlik bir Cam tavanı aşamamaktan şikayetçi ve bunu çözmek için özellikle son yıllarda nasılsa oyumuz artmıyor, biz kendi oyumuzu arttırmak yerine sağdan transferlerle, sağdan danışmanlarla ve sağ seçmene sempatik gelecek söylemlerle ve sağ partilerle ittifakla oyumuzu arttırmaya ya da ittifakımızı oyunu arttırarak iktidar olmaya çalışan ancak kazandırması beklenen bu ittifakın sonunda kaybetmiş ve kazandıran bir ittifak yerine toplamda yine yüzde yirmi beşlik oyu bu kez de o oyu sahiplenen beş partiyle birlikte seçim sonucu almış ve bunun tartışmalarının hala sürdüğü bir siyasi partiyiz. İşte o noktada artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi kimliğine dönmesi, kendi tabanını genişletmesi, Türkiye'de bin dokuz yüz yetmişlerde başardığını başarması gerektiğine inanan kadrolarız.
Aydın'da K Y K yurdunda asansörün düşmesi sonucu Zehra Ertaş isimli öğrencinin hayatını kaybettiğini, ülke olarak ders alınmadığını belirten Özel şunları söyledi.
Dün gece, gece saat gece yarısını birkaç dakika geçe Aydın'da Adnan Menderes Üniversitesi'nde K Y K yurdunda bir asansörün düşmesi, daha doğrusu önce düşmesi, hareketsiz kalması ve öğrencilerin kendini kurtarmaya çalıştığı sırada tekrar hareket etmesi sonucunda Zehra Ertaş isimli kardeşimizi, evladımızı kaybettik. Bu bütün Türkiye'yi yasa boğdu. Maalesef insanların nasıl öldüğüne bakarsanız o ülkenin nasıl bir ülke olduğunu görürsünüz. Türkiye maalesef tuhaf ölümler ülkesi. Türkiye kabul edilemez ölümler ülkesi. Türkiye can kayıplarından sonra insanların belli meseleleri tartıştıkları ama daha sonra gündemden çok hızlı düştüğü, ateşin düştüğü yeri yaktığı ve maalesef ölümlerden ders alınmayan bir ülke.
Ayrıca Zonguldak'ın bir maden ve Ecevit'in şehri olduğunu ifade eden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Özgür Özel şunları söyledi.
Biz Bülent Ecevit'in bin dokuz yüz yetmişlerde ne yaptığını ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni ne noktaya getirdiğini ben hem Cumhuriyet Halk Partisi tarihini okuyan hem de Türkiye'de sosyal demokratların yüzde yirmi beşlik bir görünmez cam tavana hapsolduğuna inananlara inat, onlara itirazla Türkiye'de sosyal demokrat bir partinin Asla ve asla yüzde yirmi beşe mahkum olmayacağını bin dokuz yüz yetmişlerdeki Ecevit'in, Ecevit'le birlikte yola çıkan genç kadroların neler yaptığını anlatarak hep örneklendiriyorum.
yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra Cumhuriyet Halk Partililerin yüzü önde ve omuzları düşük bir şekilde gezdiğini ifade eden Özgür Özel şunları söyledi.
yirmi sekiz Mayıs seçimindeki kayıptan herhalde bu salonda herkes benden de fazla üzüldü. Uykular uyuyamadınız. Yüzümüz önde, omzumuz düşük geziyorduk ve yapmamız gerekenin sağlıklı bir öz eleştiri olduğunu hepimiz biliyorduk. Bir sağlıklı öz eleştiri ve bundan sonrası için artık yanlışları tekrar etmeme, doğru bir yolda yürüme zamanı gelmişti. Bu konuyla ilgili partimizin genel başkanının kişisel, partimizin de kurumsal olarak bu süreci başlatması ve değişim, dönüşüm, yenilenme, gençleşme sürecinin önünü açması gerektiğini düşünüyorduk ve bunu söyledik. Burada bir fikir ayrılığımız var. Elbette ki Sayın Genel Başkanımızın da bizim tarafımızda da geçmişte partide siyaset yapmış, görevler üstlenmiş isimler var. Aradaki fark, Genel Başkanımızın yanında olan arkadaşlar, Genel Başkanımız devam edecek, biz devam edecek. Seçimde bir kayıp yok, sadece kazanamadık. Göreceksiniz önümüzdeki dönemde başaracağız bu şekilde diyorlar. Ve siyaset yapış biçimlerini de gördüğünüz gibi değiştirmiyorlar. Örneğin Sayın Genel Başkanımız seçimden beri yine sağcı danışmanlar atıyor, sağdan gelen danışmanlar atıyor. Atamaları zamanı olmadığı için ortaya çıkan eski hatalı birinci Genel Başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve son Genel Başkanımıza hakaret eden bir kadını alelacele atadığını ve bunu bir arkadaşına sorarak yaptığını söylüyor. O arkadaşı Temmuz ayında ortaya çıkıyor ki o da sağdan gelen birisidir ve hala profil resmi de Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve bizim kurultay sürecimiz yedi sekiz gün sonra bitecek. Ama on gün sonra pazartesi sabahı yepyeni bir partiye, yepyeni kadrolarla, yepyeni bir anlayışla yola çıkmazsak, bu parti böyle kötü yönetilmeye devam ederse biz daha çok ağlayacağız. Bu partinin ışıkları yine erken sönecek. Kadın kolları halay çekeceğim diye elinde tuttuğu tülbenti sirkeli suya basıp yine başına saracak. Baş ağrısından başım çatlıyor diyecek. Bunlar tekrarlanmasın diye yollardayız.
Vallahi bundan sonraki süreçte bir değişim olmazsa kimse oy vermeyecek diye içerideki partilimizin yakarışını duymak için yollardayız.
Yerel seçimlerde ittifak yapılabileceğini sözlerine ekleyen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Özgür Özel şöyle dedi.
Elbette yerel seçimlerde tek başına kazanamayacağımız yerlerde ve bir başka muhalefet partisinin de tek başına kazanamayacağı yerlerde ittifak bir zarurettir. Karşı taraf ittifak yapıyorken sizin ittifak yapmamanız bir zor durum yaratır. Seçimi kazandıktan sonra tüm siyasi partilerle, muhalefetteki siyasi partilerle yeni bir sayfa açıp kimsenin geçmişteki hataları tekrarlamayıp geçmişteki doğruları sürdürerek özellikle yerel seçimlerde bir ittifak arayışı için Cumhuriyet Halk Partisi'nin niyeti olumlu yöndedir.
Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında divan başkanı olması en çok bizleri memnun eder dedi.
Ekrem İmamoğlu'nun divan başkanı olması e, en çok bizleri memnun eder. Biz Ekrem Başkan'ın e, divan başkanı olması noktasındaki bir teklif gelirse bundan memnuniyet duyarız. Kararı kendisi verecektir. Tabii ki böyle divan başkanı olurken e, Sayın Genel Başkan'ın konuyu bizimle de istişare edeceğini söyledi arkadaşlar. Öyle bir şey olursa kararı Ekrem Bey'e bırakmak üzere elbette e, olumlu bakarız.
Kaybetsem de Cumhuriyet Halk Partisi'ni bırakmam ve yeni parti kurmam diyen Özel şöyle dedi. Kurultayda seçimi kaybederseniz yeni bir parti kurmak gibi bir düşünceniz var mı sorusunu cevaplayan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Özgür Özel, asla öyle bir niyetim yok. Burası baba evidir. Baba evini terk etmek bize yakışmaz. Baba evinde mücadeleye devam edeceğiz ifadesini kullandı.
Kaybetmeniz halinde yeni bir parti kurmak gibi var mı?
Asla. Biz, burası Cumhuriyet Halk Partisi baba evi. Ben baba evinden dışarıya gitmem, gidilmesini doğru bulmam. Hepimiz baba evine doğarız. Kimi sonra büyüğüne gider, kimi küçüğünle yetinir. Kimi Irak'ta oturur, kimi yakında oturur. Ama baba evinin çorbası kaynamaktadır, bacası tütmektedir. Ben burada o baba evinin çorbasını kaynatanlarla oturuyorum ve baba evinin bacası tütsün diye odun çekenlerden bir tanesiyim. Biz baba evinde daha iyi yönetilsin isteriz. Baba evi daha güzel olsun isteriz. Bu partideki herkes bir yüksek moralle çok şeyi başarabileceğimizi biliyor.